Çok mutluyuz. İki kızımızı da eve aldık. Yarın hayırlısıyla kısırlaşma için ameliyata gidiyorlar. Bu gece burada istirahat edecekler. Çok kötü sıkıştırıyor erkek kediler. Hemen alıştılar ev ortamına. Sen gel bakayım. Gel. Gel kızım. Ay, seni de sevelim. Oy güzelim benim. Sen önceki hayatında ev kedisi miydin yoksa? Hı? Sen önceki hayatında ev kedisi miydin sen? Bunlar daha önce ev kedisiymişler. Şimdi küçük kedi istiyorsunuz. Bu boy bakımı daha kolay. Bunlar 6-7 aylık kediler. Bunlar da oyuncu. İnşallah gitsin gelsinler. Bir de ilan açalım. Belki sahiplenilirler. Daha sokaklara dönmeleri gerekmez. Minnaklar. Değil mi güzel kızım? Güzel kızım. Bunu çok sıkıştırdılar. Çok sıkıştırdılar. Yemek bile yiyemedi çocuk. Yemek bile yiyemedi. Hadi bakalım. İnşallah ameliyattan sonra devam ederiz.